Arkadaşlar merhaba. Fiat'a geldim. Bakalım Fiat'ta sıfır kilometre Fiat fiyatları ne kadar? Fiat yetkili bayisindeyiz. Ee, şöyle göstereyim. Gerçi reklam mı olur olmaz mı bilmiyorum da. Şimdi Fiat'a ne kadar istiyorlar fiyatlarına? Benim en sevdiğim araba, yani tam fiyat performans arabası Egea beyler. Neden? bir milyonun altında uygun fiyatlı bir araba. Egea fiyatları ne durumda şimdi hep birlikte çekelim arkadaşlar, bakalım. Fiat Egea, Egea Cross beş yüz. Bunlara ne kadar diyorlar? Hepsini görelim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, bu videoya bir beğeni, bir yorum, bir hype puanı atmanız benim açımdan çok önemli arkadaşlar. Ayrıca akşamları saat sekiz buçukta YouTube kanalımda canlı yayında ikinci el otomobil ilanlarını inceliyoruz. Siz de gelip inceleyebilirsiniz. Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş. Fiat'ın fiyatları ne durumda arkadaşlar? Hep birlikte bakalım. Arkadaşlar şimdi Fiat'a başlıyoruz. Burada Fiat Panda. Aşırı hoşuma gitti benim ha. Vallahi çok hoşuma gitti. Acayip tasarımı var. İçini falan bir bakın, göstereceğim şimdi içini size de. Tahtadan gö-, şeyden değişik bir ön tasarımına bakın. Panda'nın. Yeni Fiat Panda diyor arkadaşlar. Hmm, jantlara falan bir bakın tasarımına jantlarının. Panda'nın. Tetris tasarım şeyler, ön far. Çok güzel. Ön tasarımı falan. Dur şunun içine bir bakayım. Fiyatını da söyleyeceğim beyler size şimdi. İçine falan arkadan. Ha bak burada Fiat kabartmalı Fiat şeyi var. Logosu var beyler. Şurada Panda bar. Şöyle. Arkasını görüyorsunuz değil mi? Bak kaputa şey in-, basmış. Logoyu kaputa basmış. Ee, bagaj kapağına basmış arkadaşlar. He. Burada geri görüş kamerası var. Bunun bagaj içeriden mi açılıyor acaba? İlk defa görüyorum bu arabayı ben. Hiç incelememiştim daha önce ama stop farı tasarımına falan bir bakın. Lego gibi aynı. Gördünüz mü? Yeni Fiat Panda. Çok hoşuma gitti. Hmm. Dur bir dakika. Bakın arkadaşlar, içine oturdum şimdi Fiat Panda'nın. Bak. Şu ne abi böyle? Allah Allah, nasıl açılıyormuş lan bu? Ha, şu düğme varmış şurada. Torpido gözü. Burada bir göz var arkadaşlar. Şurada da bir torpido var. Şu şekilde. Şuraya bir şeyler koyuyorsun.
Hmm. Şurada da bir tane raf var. Ama tasarımına bir bakın. Şöyle fosforlu mavi sarı. Şey vitesi burada arkadaşlar, otomatik şanzıman zaten. Elektrikli el freni burada, kablosuz şarj yeri bulunuyor. Koltuk tasarımı çok hoşuma. Arabanın tasarımı rengarenk böyle, tam böyle şey arazi. Hani özgür ruhlu insan. Panda made white love in Fiat. Ne diyor? Pandayı üretenleri çok mu severim diyor. Fiat Panda'yı üreten adamları çok mu seviyorum diyor. Ne yazıyor orada bilmiyorum. Kapı işlerinde falan arkadaşlar sert ama şöyle göstereyim size ben. Ha bak, kapı işlerinde şu kabartmada beyler, çizgi çizgi kabartmada Fiat yazıyor. Fark edebilen var mı durumu? Şöyle tavanında siyah kumaş kullanılmış arkadaşlar. Şöyle bir aydınlatma düğmesi var, şeyi var. Yeri var. Arka tarafını göstereyim şuradan size, arka oturumunu Panda'nın. Gördünüz mü? Hmm. Araba kötü değil. Çok değişik bir tasarımı olmuş beyler. İlk defa görüyorum, ben de bugün görüyorum. Hatta şöyle kapı tutacaklarında falan. Dur bakayım, arka diz mesafesine falan bakayım. Koltuk kendime göre ayarlı benim. Şimdi bakacağız bu arabaya. Bu ne abi? Elektrikli. Hmm, bakacağım özelliklerine. Yandakinde var, fiyatı da nedir? Arka diz mesafesi. Şöyle oturayım. Bakın arkadaşlar, arabanın içine bir bakın. Görünüşüne. Güzel. Hafif böyle M P V gibi duruyor beyler. Şurada şimdi arabanın özelliklerine bir bakayım ben. Şu arkadan görünümü bak. Gördünüz mü? Şimdi buna ne diyor abi? Fiyat falan. Aha, içine bir de panda koymuşlar. Şimdi bu araba neymiş biliyor musunuz? yüzde yüz elektrikli Fiat Panda, kırk dört kilowatt diyor. yüz on üç beygirlik, bir milyon dört yüz on dört bin dokuz yüz lira diyor. Aerodinamik spoiler falan. on inç şey La Prima. Panda La Prima'ymış bu da. <laughs> Pandaya bakın beyler. İçinde panda var arabanın. Fiat Panda ya. Gayet güzel. Fiat Panda'yı sevdim. bir milyon dört yüz on dört bin lira. Şimdi şurada Egea Sedan var. Ona geçeceğim. Pandalar bu şekilde. Şimdi beyler şurada bir tane Fiat Egea Sedan görüyorum. Burada çok olmuyor ya. Ha, Cross var şurada, bir de ona da bakarım. Buna ne diyor abi?
Fiat Egea Sedan bir altı multijet D C T yüz otuz beygir demiş. Arkadaşlar launch paket, en full paketi bu işte Egea'nın. Şöyle göstereyim size Egea'yı ben. En fullü bu. Beyler. Hmm, sedan bir milyon yedi yüz bin lira diyor. Egea'nın içine bir oturalım. Bakın. Ön göğüste. Bakın Egea'da şöyle bir şey var, her zaman söylüyorum. Bunun Egea'nın göğsünde yumuşak malzeme kullanılır beyler ya. Mesela bir Taliant'ta, Clio'da, ondan sonra takır takır kullanırken Egea'nınki yumuşaktır. İç malzeme kalitesi onlardan daha iyidir Egea'nın. Şöyle bir multimedya ekranı var bu arabada. Burada kablosuz şarj, Type-C girişi, çakmaklık girişi, dijital klima, kapı kollarında krom. Gördüğünüz gibi. Ee, bu D C T şanzıman, çift kavrama, benim sevdiğim şanzımanlardan bir tanesidir. Start stop var arkadaşlar arabada, çalıştırma start stoplu. Bakın koltuklarında Fiat kabartmalarını görüyorsunuz beyler. Fiat kabartması burada böyle arabada duruyor. Arka tarafı bu şekilde Egea'nın. Yani gayet güzel. Benim kameranın önü mü şey? Hah, şimdi daha iyi oldu beyler. Bakın arka tarafının görüntüsü de bu şekilde Egea'nın arkadaşlar. Şurada bir kol dayaması var böyle. İçini açayım göstereyim. bir milyon yedi yüz otuz bin lira bu araba. Burada bardaklık girişi falan ama içi geniş. İçi gayet geniş beyler. Yani yan yana oturduğun zaman bir Focus üçüne mesela, Focus üçe göre falan geniş arkadaşlar. Focus üç mesela şu göğsü çok dar. Hmm, kumaş kalitesi falan güzel. Fena değil Egea'nın. Güzel, sevdim. bir milyon yedi yüz otuz bin lira diyor beyler Egea'ya. Bakın şurada Egea Cross var arkadaşlar. Buna ne diyor? Bakalım hemen. Ee, Egea Cross. Urban bir altı multijet D C T yüz otuz beygir. Euro altı nokta dört Euro emisyon bir milyon altı yüz altmış üç bin iki yüz lira. Bu araba beyler. Egea Cross'u görüyorsunuz. Dur Egea Cross'un içine de bakalım şöyle. Bak Egea Cross'un bagajını göstermek istiyorum size. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Kocaman devasa bagajı var beyler. Egea Cross'un. Koltuklar iki bölü üç oranında yatıp kalkabiliyor Egea Cross'ta. Ondan da haberiniz olsun.
Turuncu renk benim en sevdiğim renk arkadaşlar Egea Cross'ta. Jantları falan. Bu urban paket. Size göstereyim. Bunun içini de urban paketin özelliklerinde. Bunun multimedya ekranı biraz daha küçük oluyor beyler. Evet. Gördünüz mü? Bunda start stop yok. Anahtarlı çalıştırma var arkadaşlar. Anahtarla çalışıyor start stop olmadığı için. Yine kapı kollarında krom kaplamaya yer verilmiş. Bunda. Bak arkasına oturduğun zaman Egea Cross'un sanki bir jipin içindeymiş gibi hissediyor adam ya. Ciddi söylüyorum, sanki bir jip kullanıyormuş gibi hissediyorsunuz beyler. Bence çok güzel ya. Vallahi billahi var ya. Hmm, güzel. Egea Cross. Şimdi fiyatın öbür ticarilerinin fiyatlarına da bakayım hızlı hızlı ben sizin için. Şu pandalar güzel. Doblo'nun fiyatına bakayım mesela olanlara. Şurada. Fiat Scudo. Hafif ticari arkadaşlar bu. Ne diyor abi Scudo'ya? Scudo S üç Maxi Multijet yüz kırk beşlik bir milyon beş yüz otuz dokuz bin lira. Kapalı van ama bu. Beyler Fiat Scudo. Şöyle açayım. İçi de bu şekilde Scudo'nun. Bankamatik arabası gibi la aynı. Vallahi billahi. Herkes bakıyor. Mesela şu ne? Bu da Scudo. Buna ne diyor abi? Buna bakalım bir de. Scudo S üç. bir milyon dört yüz dört bin dokuz yüz lira demiş. S üç One S D D. Arkadaşlar bu da hmm, kapılar cart diye açılıyor la. Bakın. Aha açıldı multimedya ekranı. Hayalet gösterge fiyatta. Güzel. Tamamdır. Şimdi şurada bir tane Doblo var. Yeni Doblo. Fiat Doblo. Yeni Doblo. Ona bakayım. Ne diyor abi buna fiyat? Aa, fiyat yazmamış. Fiyat yazmamış beyler. Şurada bir tane daha Scudo var. Doblo'nun içini göstereyim size. Askeri yeşil ama ha. Aa, bu çok güzel. Hoşuma gitti. Aa, Dob- Doblo'nun içi harika. Bakın. Çıtırt çıtırt. Elektrikli el freni. Şunların var ya iki yılda bir şeyi olmayacak, alacaksın ya. Şöyle bak. Fatura, evrak, kürek ne varsa buraya koyabilirsiniz demiş adam. Çift kol dayama, şöyle sürgülü.
Saklama hazneleri falan arkadaşlar. Bu şekilde bir araba. Tamam mıdır? Scudo. Şey, e, Fiat Doblo'da. Ama fiyat yazmamışlar buna. Bakın şurada şeyi falan, rafı falan var bunun beyler. Şimdi burada Egea sedanları göremedim. bir dörtleri. Muhtemelen yok ama. Öbür bayiye gideceğim. Konya yolundaki, oradan bakacağım. Konya yolundaki bayiye gidip bakacağım Egea sedanlara. Şurada şöyle. Beyler. Aa, e, fiyatlar burada duruyor. Gördünüz mü? Şu, şuna ne diyor altı yüze? Bu çok ilginç bir araba. Lütfen bagajı kapatmayınız diyor. Bakın bunun içine içine bir bakın beyler. Fiat altı yüz bu. Koltukları falan çok garip bunun. Gördünüz mü? Ne diyor buna fiyat? Fiat altı yüz B diyor. bir milyon dokuz yüz yetmiş dört bin yüz lira. Hmm. Gördünüz mü? Arkadaşlar şimdi de Kartaş'a geldim. Sırf siz fiyatı görün diye fiyatın arabaların fiyatlarını. Easy yoktu. Belki burada vardır diye geldim. Varsa çekeceğim beyler. Yani değerinizi bilin. İçeride bir üç beş fiyat görüyorum ama inşallah Easy vardır. Ben şimdi Kartaş'a bir gireyim. Bakayım Kartaş'ta Easy Fire bir dört var mı? Şimdi buldum beyler bir tane sanki. Bir bakayım şuna. Hmm, ama bir altı multijet yüz otuzluk Easy. Ee, bir altı multijet yüz otuzluk. Ya bunun aynısı bir dört Fire arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz lira. Adama sorsam mı ki bir dört Fire var mı diye. Bu bir altı multijet D C T şanzıman, şey manuel şanzıman. Arkadaşlar bakın bu Egea. Oğlum bu Egea harbiden güzel araba la. Sabahtan beri bayi bayi geziyorum. Egea var ya fiyat performans açısından harbiden güzel la. İçine oturduğunuz zaman falan şöyle. Mis gibi. Gördünüz mü? Dur. Dur. Dur diyor. on dört kilometre daha araba. Evet. Bakın altı ileri manuel şanzıman var arkadaşlar. Da easy aynısı işte bunun doluluğu, boşluğu, yüksekliği, alçaklığı aynısı. Easy en boş paket. Bunun içinde bir dört motorlu olanı dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz lira arkadaşlar, işte öyle düşünün. Şeyi. Hmm, dur bakayım bir.
dört buçuk litre yakıt tüketimi varmış bunun. Şu, şu ne abi? Şurada var bir tane sıfır. Ne diyor abi? Fiat Egea Cross diyor. Launch bir altı Multijet D C T yüz otuz beygir K S R dört. bir milyon yedi yüz otuz bin lira demiş arkadaşlar bu arabaya da. Egea, Fiat Egea yedi yüz yirmi altı bin lira. Bak şurada, burada da var o Tetris kasa Panda, yeni Panda. Fiyatı sökmüşler la. bir milyon dört yüz on dört bin lira ama duruşuna bakın beyler. Duruşu çok güzel. Evet beyler, şurada bir tane Cross görüyorum yine. O da Launch bir milyon yedi yüz yirmi altı bin iki yüz lira arkadaşlar, bu da turuncusu. Mesela şu ne abi? Bu da şey, bu da Limited. En fullü bu. Limited bir altı Multijet yüz otuzluk bir milyon yedi yüz doksan dört bin lira. Bak bu Limited'in önlerinde şöyle şeyler oluyor. Bakın mor detaylar oluyor. Jantları falan farklı, aynalarda falan. Bakın beyler, aynalarda falan turuncu şeritler var. Jantlarda turuncu şeritler var. Tamam mıdır? Bunda da böyle oluyor. Evet. Mesela şu Egea Sedan'da fiyat yazmıyor.